Arkadaşlar normal oynuyordum oyun. Sonra bununla karşılaştım. Neredesin? Utku Baba Pro. YouTuber'mış. V D O D'yim şu an. Videodayım şu an. Arkadaşlar sonra biz tartıştık bunlar. YouTuber olayı çıktı. Sonra da arkadaş olduk. <laughs> Ama yani şey oldu. Utku Baba Pro ile de tanıştım. Neden Semih'in kardeşi oldum? Şu an mı cidden mi? Evet. Yemin ederim. Videoya çıktınız. <laughs> Lan bir tane çocuğu yani videoda şu an ve de Türk. Hatta ben ben de çekeceğim şu an. <laughs> Utku Baba böyle video. A R K atsana. At sana Utku Baba Pro. A R K atsana Utku. Hadi at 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 at. Meloke Melokiti. <laughs> A R K at. A R K at. Sana birlikte çekeriz. Geldim geldim geldim. A R K atsana, birlikte çekeriz.
Sonra da at. A R K at dedim. Sonra çekeriz. A R K at dedim. Sonra çekeriz. Lan koca ne alaka? Mavi, maviş bile gülüyor. Birlikte çekeriz lan. Hadi. At lan hadi. O sırada chat'e bakan ben. Uyumak ister misin? Tamam. Ulan zaten çekiyorum senin mi? A R K dur lan iki dakika kendimizi tanıtacağız. Tamam lan tamam tamam. Aa kanka. Kanka. Videodasın. Hem de iki kişi tarafından. İlk başta şu mavili'den başlıyoruz. <laughs> Neden lan ben? <laughs> Ben Sami'nin kardeşi arka ben kırmızıyı severim. En sevdiğim oyun Brainrot çal ve doksan dokuz G C. Arkadaşlar burada da beni tanıyorsunuz yani. <laughs> Aferin tam oğlum. Öyle ki A F K <laughs> Kayıp. Sıra sende. Uhu. Kameranın önünden atlayan ben. <laughs> Çılgın ben. İlk defa bir kişiyle Heh. Bir YouTuber'la videom var. Bu ilk videom. Daha bir daha sonraki videolarda onunla çok video çekeceğiz. Böyle devam edelim. Hadi. Dostum. Dostum videodasın dostum. Dostum beni yumruklama. Evet tamam, keçi yumruklama gelmiş. Utku baba bu. Ne de ne diyorsun lan? Hadi hadi. Hadi. Tanıt kendini. Lan ne <laughs> vuruyor? Ekranımın önünde şu an bana vuran bir tane köpek var. Hadi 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 hadi. El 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 el. Abuk subuk yazarsan el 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 diye çıkar. <laughs> Şu an ne olduğunu anlamaya çalışıyor. O. Arabaya ezecek sandım. Şu an jumpscare yiyorsunuz bir köpek tarafından. Ee, köpek kafayı yedi. Dogi karşınızda. Her işi yapar. Dogi'nin şeyi. <laughs> Hadi lan ne yapıyorsun? Halay mı çekiyorsun? İsmini biliyor zaten, üstünde yazıyor. Onun harici de yaptığın her şeyi söyle. Ben gibi. Köpek. Köpek. Gel lan videoyu. <laughs> O ağzını göstermek istemiyorum. Bana bak sadece. <laughs> Hadi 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 hadi.
Öf, tanıtıma başarısız. Diyor. Uhu. Uhu. <laughs> Dişi çürümüş lan bunun. Abi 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 abi. <laughs> Arkadaş diyor. <laughs> Tamam olur. Tamam sen tanıt kendini. Tutku Baba Pro. Arkadaşlar adını da koyacağım. Arkadaş olmak isteyen varsa olsun. Karakteri de yanda. Yani görmüşsünüzdür. Arkadaş olun yani. Utku Baba Pro. Bekle lan, adını bir yere yazayım. Siz bekleyin böyle. Orada. Utku Baba Pro. Kaç? dokuz yüz dört. dört. Tamamdır. Benim ben adım Utku Salı. Tamam lan iyi. Abo sinek geldi lan. <laughs> Arkadaşlar bu arada oturma odasında yapıyorum bir de. Bu köpek nereden geldi ya? <laughs> İç içe. İç içe zıplamacalar. <laughs> Acaba dışarıdan nasıl gözüküyorsunuz? Hadi zıplayın. <laughs> Arkadaşlar işte Gökçe. Adını biliyoruz zaten. Bari en sevdiği rengi söylesin ya. Ya da hangi oyunları seviyor. Ben buna Utku diyeceğim ya. Balık Tutku. Ben yazdığımda Orhun izin vermiyor. Aa, dondurma almış. Teşekkürler. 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 <laughs> Tamam anladık. Bende var, bende var. Ha, sen de.
Alın herkese dondurma. Kız bir anda üzerini değiştirdi. Nam nam nam. Gel lan sana dondurma vereceğim. Gel lan ağzını aç. Ne dedi lan o? Ke tamam gelin ev. Sen lan hadi. Gidek. Gidek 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 gidek. Arkadaşlar en sevdiğiniz kısmı yorumlara yazabilirsiniz. Oley, bunun evine gidiyoruz. Bekle dur. Ya olmuyor mu? Ya ben de birbirimize üstüne üstüne olacağız. Bari böyle kule yapabilseydik kendimize. Ha bizim aga da orada. <laughs> on yedi. Ben ineyim. <laughs> Bu köpek nereye geldi? Bak bu bunu arkadaşlar tamam. Dursun. Oh. <laughs> Oh. <laughs> En sevdiğim yemek. Aslında hiç tatmadığım yemek. <laughs> E, tamam. It's nine tacos on the dance night. It's your body, your <laughs> Televizyonu kapat konuşaklar. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Hı. Dokuz, sekiz.
Ay. Evde yokuz. <laughs> Ev. Benim yirmi dört abonem var. yirmi dört abonem var. <laughs> Koca ayı geldi. Benim yirmi dört abonem var. Aa, diğeri çıkmış oyundan. Benim yirmi dört abonem var. <laughs> Yemin. Yemin. Billahi. Hayır. Yirmi dört abonem var. Milyon. Arkadaşlar adını da veriyorum. Crow. Ya.
Ya işte arkadaşlar, adını vereyim. Ben size gösterdim, söyledim falan. Arkadaşlar işte. En sevdiğim taco. Paraları çıktı. Dur lan bak. Hoca gelecek sonra bizim paralı. Kanka onu yapmadın değil mi? Ee, tamam. Onu yapmışsın. Bankanın kasasını açmak varken sen o kasayı patlattın. Saçma. Çete. Lan oha, bu nasıl bu kadar hızlı? Kocayı tamam. <laughs> Kocayı dur. Ana benim aga çıkmış oyundan ya. Nereye gidiyoruz? Şöyle değiştireceğim ya. İsmi sileceğim. Oo, araba lüks. <laughs> O araba ne? Nereye gidiyoruz kanka? Ee, kanka. Bekle dur. A iki at. Sana. Arka atsana. Arkadaşlık at.
Hadi. Lütfen. Lütfen. Baby Semi. Baby Semi. Ee. Bazen. Gel. Ben taco aldım. Taco aldım. <laughs> Taco aldım. Hmm, kredi kartı. <laughs> Görünmez kredi kartı. Ee, kredi kartı. Tamam, kredi kartımı buldum. Tamam. Ben de kapatıyorum. Ben de kapatıyorum. Arkadaşlar hadi görüşürüz ve bay bay. Ne diyeceğini ve bakalım. Tamam mı? Tamam mı? Bekle dur, bir şey diyecek. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar hadi bay bay. Semi'nin suratıyla kapatıyorum. Hadi bay bay.